Herkese merhabalar. Bugün Etka'nın yönetmeni Suat ile röportaj yapacağız. Nasılsınız?
Harikayım. Seninle olmaktan şu anda çok mutluyum.
Teşekkürler. O zaman sorularımıza başlayalım. Şimdi filmde hani böyle bir yere yani şelalelere girdikleri zaman bir daha çekemiyormuşsunuz ya. Oradaki B planınız neydi?
Evet. Vallahi zor bir soruyla başladık. Öncelikle beni buraya davet ettiğin için çok teşekkür ederim. Böyle bir yayında seninle olmaktan ve bu soruları cevaplayacak olmaktan çok mutluyum. Önce oradan başlayayım ve izleyicilerimize de bizi izledikleri için ayrıca teşekkür ediyorum. Evet, bütün çekimlerde olduğu gibi bu son yaptığımız şelale, yani Süzek Kanyon'daki çekim bizim için birçok riskler barındırıyordu. En önemli tehlikelerden bir tanesi de hani bütün sağlık ve güvenlik görevlilerini bir arada düşündük ama suyun içine girdikten sonra tek yönlü bir yolculuk, aşağı indik, suyun içinden geçtik. Peki bu çekimi doğru yapabilecek miydik? Bizim için en önemli tehlikeli çekimlerden birisi buydu. O yüzden alternatif olarak normal klasik kameralar yerine, şu anda bu çekim yaptığımız kameralar yerine böyle küçük, şöyle Razika, bu boyutlarda GoPro dediğimiz ya da DJI'nin action kamerası dediğimiz suyun altında 16 metreye kadar girebilen özel kameralar var. O kameralarla suyun içinde çekimleri yapacağımızı biliyorduk. 3 adet kamerayla birini kahramanlarımızdan bir tanesinin üzerine taktık. Birini onu karşılayacak yere koyduk. Birini de genelde bütün olayları görecek şekilde koyduk ki böylece diğer kameralarımız ve kameramanlarımız çekimi yapamazsa bu kameralarla sağlıklı bir şekilde çekimleri yapabileceğimizi düşündük ve sonuçları da olumlu aldığımızı gördük zaten. Sen de izledin galiba.
Evet. Telefonda tüm şeyi çektim ama.
Çektin değil mi?
Bir yönetmen olarak çekime hazırlanırken nasıl hazırlanıyorsun yani? Nasıl yapıyorsunuz?
Evet, yani bir yönetmen olarak bizim için en zorlu şeylerden bir tanesi, özellikle seri bir iş, yani dizi, arka arkaya her hafta yayınlanan bir iş yapıyorsanız her bölümde farklı bir duyguyu, farklı bir hikaye oluşturmanız gerekiyor ki izleyici sıkılmasın. Dolayısıyla buna göre hazırlanıyoruz. Yani her bölüme bir tema, bir konu belirliyoruz, bir duygu yoğunluğu belirliyoruz. Yani mesela bu bölümde korkutalım mı, bu bölümde gerginlik mi olsun, heyecan mı olsun, komiklik mi olsun vesaire duyguları belirliyoruz. Hangi duygunun öne çıkacağını ve ona göre hazırlık yapıyoruz. 3 tane de biliyorsun karakterimiz var.
Evet.
Ve bu 3 karakterin de kendine göre özellikleri var. Kimisi konuşmayı seviyor, kimisi aksiyonu seviyor, kimisi mesela Mustafa'da görmediği için o da biraz tedirgin oluyor mesela gittiğimiz yerlerde. Ona göre bir planlama yapıyoruz. Ona göre bir planlama yapıyoruz ve bu planlamaya göre de hikayeleri belirliyoruz. Ön hazırlığımızı iyi yapıyoruz. Can Kendirli ile beraber, Nurben Kendirli ile beraber. Dolayısıyla Kendirli ailesiyle <laughs> beraber ön hazırlığımızı iyi yapıp dersimizi iyi çalışıyoruz. Ve sahaya indiğimizde de herkesin rollerini belirliyoruz ve böylece de hazırlığımız tamamlanmış oluyor. Sahada da ona göre sistematik olarak çekimlerimize devam ediyoruz.
Tamam. Şimdi yazdığınız senaryo olarak hangi senaryoyu daha öne koyabilirsiniz yani? En sevdiğiniz senaryo hangisiydi?
Evet. Benim bugüne kadar yaptığım işlerde en sevdiğim senaryo Efsane Takım Bilim Kahramanları diye bir sinema filmi yaptım.
Evet, Eskan'ın yukarısında var.
Animasyon. Evet, görmüştün. Animasyon işlerini çok seviyorum. Özellikle çocuklara yönelik, çocuklara ufuk çizici işleri çok seviyorum. Ama bugün farklı bir şey oluyor. Sen bana ufuk çiziyorsun. Mesela konuşurken kelimelerimi seçmeye çalışıyorum. Senin de anlaman ve senin yaşıtlarının anlaması için. Ama şöyle bir problemle karşı karşıyayım. Sen biraz çok kelime hazinesi geniş bir çocuksun. Dolayısıyla bu yüzden de benim söylediklerimi çok rahat anlıyorsun. O yüzden senin kadar kelime hazinesi olmayan çocukları düşünerek konuşmaya çalışıyorum senin sayende ve böylece yeni bir ufuk çizgisi oluşuyor benim için. Yeni bir zorluk derecesi ve böylece onları aşmaya çalışıyorum kendimle. Ben de sana teşekkür ediyorum o yüzden.
Tamam. Şimdi son sorumuzdayız. Neden bu mesleği seçtiniz?
Evet. Neden bu mesleği seçtim? Aslında bu çocukluğumdan itibaren gelen bir şey. Ben 5-6 yaşlarımdan beri oynamayı seven, hayal kurmayı seven, hatta arkadaş çevresinden daha çok hayal çevresi daha çok olan bir çocuktum. Geleceği hayal eden ve hatta insanlara oyun oynamayı, insanlarla oyun oynamayı, insanlara oyun oynatmayı seven, kuralları koymayı seven bir çocuktum. Ve dolayısıyla da bunu kendime bir meslek edinmeye karar verdim. Bir de bir şeyi daha çok seviyordum. Gezmeyi, keşfetmeyi seviyordum. Yeni şeylerle tanışmayı seviyordum. Yeni mekanlar, yeni insanlarla tanışmayı seviyordum. Ve bu da yavaş yavaş bu hayat tarzı benim mesleğime dönüştü. Dedim ki bu mesleği yapmam gerekiyor ve hayal kurduğum iki tane meslek vardı. Birisi bilgisayar mühendisliği ve robotik kodlama üzerineydi. Bir diğeri de böyleydi. Aslında ikisinin de temel buluştuğu nokta neresi? Hayal kurmak, hayal etmek, keşfetmek arzusu. Ve dolayısıyla bu da Rabbime şükürler olsun ki ikisinden birisi gerçekleşmiş oldu. Yani temel hayal kurma ve yeni keşfetme hepsi için geçerliydi ve ben ne yaptım? Yönetmenlik üzerine kendimi geliştirmeye, öğrenmeye, 42 yaşındayım, hala öğrenmeye ve hayal kurmaya devam ediyorum.
Teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Sorularımız burada sonlanmıştır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bay bay.